Yapıştı mı? Formül var mıydı? Ne alemde? Bunun buna oranı nedir? Bunu bundan çıkartsak ne oluyor? Çarpımı, gelecek öngörüsü, cartı, curtu derken çok sıkıntılı bir karmaşık hale alabiliyor. Yapay zeka ile birlikte bir defa raporunuzu kendiniz hazırlıyorsunuz. Rapor hazırlarken her adımı not alıyorsunuz ve yapay zeka otomasyonuna bu adımları belirtiyorsunuz. Daha sonrasında tarih belirleyelim. Her ayın da 5. iş günü, genelde maaşlar o tarihte yatar. Oradan aklıma kalan, ilk aklıma gelen o oldu zaten de. 5. iş günü X konuyla ilgili aylık rapor çıkartsın. Çok güzel. Bütün kanallardan sizin için verileri çekiyor, verileri analiz ediyor, size bir rapor hazırlıyor. Raporun yanına da öngörülerini, içgörülerini ve alternatif çözümleri sizin için listeleyerek işinizi ve düşünme sürecinizi kolaylaştırıyor. Bakın, benim alanım dijital pazarlama ve reklam üretimiyle alakalı, reklam kreatiflerle alakalı çok fazla kafa patlıyor. Ve şu masada gerçekten saatlerimi harcadığım oluyor. Çünkü bir reklam kreatifi bu görsel olabilir, video olabilir, slogan olabilir ya da hepsi bir arada olabilir. Oluşturmak gerçekten öyle ya ben oturayım da şu reklamı tasarlayayım, ha 15 dakikada işim bitti şeklinde yapılan